İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentin raylı sistemine yeni metro araçları kazandırıyor. O üretim aşamasını da yerinde görmeye geldik.
Yolumuz açık olsun. Araçlarımız şimdiden İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.
Şu an Kabataş, Mecidiyeköy, Mahmut Bey, Esenyurt metro hattında ve Ümraniye, Ataşehir, Göztepe metro hatlarında kullanacağımız raylı sistem araçlarının içerisindeyiz. Biz hem hattın uzamalarını hem de mevcut kapasitesinin arttırılması için bu hattımızda şu an çalışan 80 aracı ilave 104 adet daha raylı sistem aracı alarak şu an Mahmut Bey ve Yıldız arasında 4,5 dakika sefer sıklığıyla çalışan hattımızın Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi ve Kabataş arasında 2,5 dakika sefer sıklığıyla çalışacak bir işletme imkanına sahip olacağız. Şu an içinde bulunduğumuz fabrikadaki gördüğümüz ilk araçlarımız şu an bu fabrikada üretilecek 40 adet aracı Ümraniye, Ataşehir, Göztepe metrosunun işletmesinde kullanacağız.
Metro vagonları fabrika içerisinde özel bir sistemle 360 derece döndürülüyor. Bu sayede kaynak işlemi daha ergonomik ve kaliteli şekilde uygulanabiliyor.
Aracın gövdesi bütün haline geldikten sonra kaynak pozisyonunu uygun hale getirmek için araç belirli pozisyonlara 90 derece, 180 derece olarak döndürülüyor.
Biz ekip olarak aracın tüm teknik iç komponentinden sorumluyuz. Montaj hattımızda window masklar, koltuklar, görmüş olduğunuz ekranlar, tutamaklar, üst tutamaklar hepsi için biz ilgileniyoruz. İstanbul halkı için çalışıyoruz.
Bu aracı oluşturan, gövdeyi oluşturan 6 tane parça var. Sızdırmazlık testleri yapıyoruz. Ondan sonra eğim testi yapıyoruz. Kaldırma testleri, ağırlık testlerini yaptıktan sonra aracımızı test shop'a alarak gerekli fonksiyon fabrika testlerini yapıyoruz. İşte fren testleri, anons testleri.
Üç aşamada bu testler gerçekleştiriliyor. Birincisi ekipman bazında testler. Ardından fabrikadan çıkmadan önceki testi, yani araç tamamlanmış halde bir test ediliyor ve sonrasında sahaya gidildiğinde sahada tekrar bir test yapılıyor.
Buradaki işlemimiz birinci istasyonda birleştikten sonra orada kaynatılmayan noktaları aracın bütün her yerine birleştiriyoruz burada.
Metro araçlarının üretim aşamasını izledik. Bu araçların sayısının daha da artmasıyla sefer sayıları da artacak. Böylece İstanbullular daha hızlı, güvenli ve konforlu ulaşıma devam edecek.
16 milyon için çalışıyoruz.